Herkese günaydın. Ben Zeynep. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok ama çok iyisinizdir. Şu an saat erken. Benim de yüzümden gözümden anlaşıldığı üzere biraz erken kalktım bugün diğer günlere nazaran. Bugün ne yapacağız? Bugün dedik ki kocamla kahvaltıya gidelim. Bebişim doğmadan <laughs> iki kişilik bir kahvaltı yapalım. O da hazır büyümüşken, karnım aşırı belirginken ona da böyle güzel bir anı kalsın istedim. O yüzden ben vlog çekmeye karar verdim. Aslında bunun öncesinde iki tane daha içeriği belli vlogum var hazır. Onlardan önce yine spontane bir video çıktı. En sevdiğim hep böyle olur. Ben de zaten istisnasız. Bu şekilde boğazım falan acıyor. Zaten son aylarımdayım biliyorsunuz. Nefes alıp vermede, işte yürümede falan filan biraz zorlanıyorum. Ama yine e, enerjik olduğumu düşünüyorum. Bu şekilde bugün de yirmilik dişim ağrıyor. Baktım orası şişmiş falan şansa. Öyle yani. Neyse. Sorun değil. Şimdi ne giyeceğim falan bilmiyorum. Biraz anlık bir e, plan ve karar oldu. Karar vereceğiz. E, size kısa kısa aktarmayı düşünüyorum. Umarım güzel, eğlenceli bir vlog olmuş olur. Sizleri seviyorum ve vlog başlatıyorum. Ama önce bir bardak suyumu içiyorum. Lıkır lıkır. <laughs> Lıkır lıkır. Görüşürüz. Evet kızlar, şöyle bir makyaj yaptım. Hemen yüzüme kan can geldi farkındaysanız. Öyle çok abartılı bir şey yapmadım. İşte rimel, ruj falan filan. Zaten benim makyajımı en çok değiştiren şey ruj biliyorsunuz. Bu şekilde şimdi öyle bir kat e, saçlarımı tarıyorum. Sonra bir fön çekeceğim. Yine e, düz olacak saçlarım. Kombinimi hiç bilmiyorum. Artık onu da karar verince sizlerle paylaşıyor olacağım.
Evet kızlar, abartısız beş dakika içerisinde yaptığım kombinimle sizlerleyim. Umarım beğenirsiniz. Ben beğendim. Bugün gri ve siyah takılmak istedim. Nedense hava da tam böyle yani grimsi bir hava. Ee, şu şapkayı almıştım. Aslında kombinimi belirlemede bu şapka bana yardımcı oldu diyebilirim. Çok minnoş Trendyol'dan. Zaten size alışverişimi gösteriyorum. Videosunda e, daha detaylı göstereceğim. O şapkayı, böyle bir çantam var. Üniversitede almıştım. Benim için o kadar kıymetli ki. Hala yeni duruyor gördüğünüz gibi, bayılıyorum. Onu takmak istedim. Telefon kılıfı bu şekilde. Küpelerim yine halka ve gümüş detaylı. Ee, böyle gri elbise, kazak tarzında bir elbise. Onu da yine Trendyol Milla'dan almıştım. Böyle bir üzerine de e, blazer ceket giyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Umarım beğenirsiniz. Hemen şimdi giyip geliyorum.
Evet kızlar, kombinimle karşınızdayım. Ben gerçekten bayıldım. Giymeden e, böyle resmen gözümde canlandırdım. Yine çok güzel bir kombin olmuş. Doğru bir karar vermişim diyebilirim. Gri siyah uyumuna bayıldım. Genelde beni kahverengilerle görürsünüz ama griyi de e, kombinde severim. E, bu şekilde şapkam. Yani bu şapkanın kullanımını tam anlamadım. Böyle de kullanıyorlar, böyle de kullanıyorlar. Böyle kafaya tam oturmuyor gibi falan duruyor. E, o yüzden çok şey yapmadım. <laughs> Bu şekilde artık nasıl denk gelirse öyle kullanacağım. Ee, blazer ceketimi biliyorsunuz, bir markadan hediye gelmişti. İçerisindeki e, bu elbise kazak diye geçen e, elbise diyeyim. E, Trendyol Milla'dan, şapkam Milla, çantam e, üniversitede bir mağazada almıştım. Bu kilo çorabı mutlaka kışın elbise sık sık giyiyorsanız alın derim. Pentine'in e, termal kilot çorabı. Bu şekilde. Bu da minnoş kızım. Şöyle göstereyim onu da size. Hazırım. Hüseyin'i bekliyorum her zamanki gibi. Ee, genelde ben onu bekliyorum. Bu şekilde görüşürüz. Umarım güzel fotoğraflar çekinir. Güzel güzel detayları sizlere aktarabilirim. Kendinize çok iyi bakın. Buradan da makyajımı ve saçımı daha detaylı göstereyim. Güzel oldu. Hadi görüşürüz bakalım. Ee, planlı bir şey yok. Kahvaltı yapacağız. Sonrasında ne yapacağımızı bilmiyorum. Ee, yine detayları o yüzden size e, spontane bir şekilde aktaracağım. Güzel bir video olacağından eminim. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdiden yorumlarınızı videoya bekliyorum. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi ama çok iyi bakın. Acıktık.
Bir de burada göstereyim kombinimi. Bence daha net gözüküyor sanki. Evet hayatım, kızımız olmadan son kahvaltıya. Kahvaltıya. Evet biz çıkıyoruz inşallah. Hüseyin'in telefon görüşmeleri biterse. Sonunda çıkabildik. Yine beklettin beni.
Bebek doğmadan.
Son beraber kahvaltımız. Hava muhteşem. Allah'tan bu havaları seviyorum da benim için sorun değil.
İçiyor musun? Valla içtiysen söyle içeceğim. Valla sen dayanaman ya. Ha.
Hüseyin bir iş yerine uğradı. Çocuk işten resmen kopamıyor yani. Ayda yılda bir izin yapıyor. Onda da hala iş, iş, iş. Bu kadar işi seven bir insan görmedim. Duymadım, bilmiyorum. Neyse. Olsun bakalım. Onu bekliyorum. Bebişim acıktı, ben acıktım. Daha bir de kahvaltının gelmesini bekleyeceğiz. Bayağı acıkmışım, düşünün. Daha o kısımları düşünüyorum.
Öyle bir şey yok. Nereye?
Böyle bir yere geldik. Nereye geldik Hüsocuğum?
Halkapınar.
Evet.
Konya'nın bir ilçesi ama Ereğli'ye ilçe olmaya aday.
Garaj var. Bu manzaraya karşı böyle işte kamelyalar falan yapmışlar. Çok güzel. Şuraya ceketimi hemen astım. Ee, soba var. Üstünde istediğinizi kestane falan pişirebiliyorsunuz sanırım. Böyle. Güzel. Farklı geldi. Şöyle bir de geniş açıdan çekeyim.
Sanırım yaz için de burayı şu an tamir ediyorlar. Şu an içinde bulunduğum kamelyanın dışarısı da bu görünümde yani. Horoz var, kedi var, köpek var, var da var. Şurada da sanırım ortak yer var. Oraya da toplu olarak işte oturabilirsiniz. Gelecek olanlara falan yardımcı olur diye böyle detaylı çekmek istedim. Evet, sobanın sesini duyuyor musunuz? Şu an sobaya gelip kova koydular. Yanıyor. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Hayatım bence kızımızla da gelelim buraya. Ağlarsa da sorun olmaz. Şuraya koyarız.
Yazın.
<laughs> Yazın mı? Yazın dolu olur kesin ya. Şimdi bile dolu her kamelya bu arada.
Kışın zaten çocuk yeni doğacak. Yeni çocuk diyor benim. Tam kötü günde bırakmış.
Hüseyin bugün sigarayı bıraktı. Dünden beri mi hatta?
Dün
Dün akşamdan beri. Ve şurada <laughs> küllüğü görünce ne hissettin?
küstüm geri döndüm. Kötüyüm. Konuşamıyorum.
Şu an o kadar çok acıktım ki. Siparişimizi verdik, bekliyoruz. Biz acıktık Hüsocuğum, sen acıktın mı?
Abi başka bir isteğiniz var mı? Kestaneyi şey yaparsak. Ne kadarlık olsun abi?
Evet, kahvaltımız geldi. Hepsi çok güzel gözükmüyor mu sizce de? Hayatımda çok güzel gözüküyor. Hüso, arkanda ne var? Aa, elini yiyecek. <laughs> Yanmıyor mu? İçerisi sıcak ama. Az sonra kestane koyacağız. Evet, Hüseyin'e sigarayı bırakınca uyguladığım tarife. Ya böyle üstüne bir jel döküyorlar. Jel yanınca soba sönüyor. Yani güzelim çamlar var ormanlarımızda. Neden jel?
Ormana mı yapacağım?
<laughs> Öyle demek istemedim.
Hello. Evet, sonu bu şekilde. Evet, bu şekilde. Aslında çok bir şey de yememişiz ama yedik. Biraz da bu kedişe mi versek ki, yazık bakıp duruyor. Evet, şimdi sobamız yanmıyor diye içeriye arayacağım. Normalde yaptığım iyiliği göstermemem gerekiyor ama vlog olduğu için gösteriyorum. Şimdi kestanemizi yiyeceğiz. Yani ben yiyeceğim sanırım. Hoş geldiniz. Buyurun. Merhaba. Hoş geldiniz. O kadar da hoş gelme yani. Evet, biz çıktık. Şu gördüğünüz kamelya bizim oturduğumuz kamelyaydı. O şekilde çok güzeldi. Hiç çıkasımız gelmedi. Ama biraz daha gezeceğimiz için çıkalım dedik. Şöyle oturacağınız yerler var. Gayet güzel bir yer olmuş. Bol bol hayvan severler için hayvan var ve bu horoz hiç peşimi bırakmıyor. Ve üstüme üstüme geliyor. Evet, şimdi çıkıyoruz. Hüseyin'e birkaç buralarda da fotoğraf çekil çektirdim. Nasıl çıktı bilmiyorum. Bu kediye bir şey vermemiştik. Arabada ekmek varmış. Onlardan veriyoruz biraz. Abi dağıldık. Portakal suyu içmeye geldik. Çok konuşamayacağım burada çünkü telif yiyebilirim müzikten. Görüşürüz. Demişken düğünümde, kınamda falan beni bu kadına benzetenler çok olmuştu.
Neydi kim ister?
Portakal suyu varmış Allah'tan.
Beni aramıştı.
Şapkamın minnoşluğu peki yumuşacık. İyi ki almışım bunu, çok sevdim. Başka renkleri varsa onlardan da sipariş etmeyi düşünüyorum.
Yarın ihtimal, yarın değil cumartesi değil mi?
Salep güzel mi Hüso?
Standart.
<laughs> Bu arada biz say başında kahvaltı değerlendirmesi yapmayı unuttuk.
Yani salep.
on üzerinden kaç puan verirsin oraya?
on üzerinden ucuz.
<laughs> Evet, fiyatı falan da uygundu bence, oraya kesin gidin.
Zaten sobada yaktığı kömür oraya, reşo yakıtı zaten o para.
Yani.
Bilmiyorum. Kâr etmez. Ama güzel yani.
<laughs> Bu videoyu falan görürler, pahalandırırlar da fiyatları.
Yani normal standart.
Kes o zaman orayı. Güzel ama yani şeyi.
Bence de çok güzeldi.
Tek ol, teksin, tek olman iyi.
Çok rahat bir ortam.
Kalabalık yok biliyorum ben sevmiyorum. Hele böyle ortamı.
Musa böyle ortamları sevmiyor. Alışveriş merkezine geldik. Kızımıza bir şeyler bakacağız. Buna bayıldım. Şu an olmuş olsaydı kesin beraber kombin yapardık. Çok tatlı. Ama yılbaşı geçmiş oluyor. Daha doğmadı çünkü. Doğmayacak yani. Şubat gibi doğacak Allah izin verirse. Bayıldım. Bakın şu kısım tam benlik ve kızımlık olacak olan kısım bence.
Ne oldu?
Allah'ım. Evet. Kızımıza bunu aldık. Bir de ona uygun bir çorap. Çok tatlı. Tam benim rengim. Babamız sıra bekliyor. İleride kızım bunları görsün. Ne kadar şanslı. Çok güzel oldu. Evet, bugün yoğun ve dolu dolu bir gün oluyor. Şimdi arkadaşlarımızla buluşacağız. Bir tatlı yiyeceğiz sanırım. Öyle yine ara ara kamerayı açmaya çalışacağım. Vlogu da editleyip yarın paylaşırım sizlerle. Şöyle sakin bir yere geldik. Biz oturduk, bekliyoruz.
Onun dışında yok komutanım çare gitme.
Evet, şu an eve dönüş yapıyoruz ve sise bakar mısınız? Resmen gözükmüyor yani. Görebiliyor musunuz Hüseyin?
Çok az.
Göz gözü görmüyor repus. Evet, sonunda eve gelebildik.
Şükür.
Nasıl yani? <laughs> Saat kaç?
Yoruldum. Yoruldum.
Saat kaç?
on ikiye geliyor.
Evet, babasıyla kızımıza şöyle bir kazak aldık. Çok güzel. Şöyle yine aynı renkte üçlü bir çorap aldık. Bir de Hüseyin'e şöyle bir şapka aldık. Böyle.
Evet, sonunda eve geldik. Saat on iki falan. Gamze ile Ufuk'la karşılaştık. Onlarla da oturduk. Biraz sohbete dalmışız. O yüzden geç kaldık. on ikide çıkmıştık. on ikide eve geldik resmen. Bayağı yoruldum ama yine biraz edit yapacağım. Yarın sizlerle paylaşabilmek adına videoyu. Çok güzel, dolu dolu bir video oldu. Her detayı sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım sizin de Beğenerek, gülümseyerek izleyeceğiniz bir vlog olur diye düşünüyorum. Ve arkada yeni bir vlog için bekleyen yeni aldığım aralık alışverişim duruyor gördüğünüz gibi. Onları da umarım en kısa zamanda çekebilirim. Sürekli işim çıkıyor ama bu sefer çekerim diye düşünüyor. Sizleri seviyorum. Dediğim gibi videoya yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın ve kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.